Usturaya su verin. Ne yaptınız?
Derhal Ferhat abi.
Vallahi doktor hanım sanat yaptı, sanat. Teyzemin oğlu. Çok becerikli ha. <laughs> Az sonra biter dedi.
Gel bakalım. Gel. Gel. Gideceğim. Oo. Sen beni mi izliyorsun?
Kurşun çıktı mı?
Sana bir soru sordum. Beni mi izliyorsun?
Seni niye izleyeyim ki? Çok mu güzelsin?
Ne yapıyordun o zaman burada?
İşin bitti mi diye baktım. Yoksa seyirlik bir zevkin yok.
Terbiyesiz.
Kendine ne zaman gelir?
Rica ederim. Rica ederim, ben ne yaptım ki? Çok geçmiş olsun. Tanıdığım en zarif insansın. İçeride uyuyor. Uyanması da zaman alır, sabah bulur.
Uyandığında konuşacak değil mi?
Ameliyat gayet iyi geçti. Şu anda önemli olan hayatta olması, konuşup konuşmaması değil.
Konuşması şart.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Konuşması şart. Hafızası yerinde olacak değil mi?
Çok sevgi dolu bir insan olmadığını anlamıştım ama insan babasına karşı da bu kadar duyarsız olur mu ya? Hayır yani şoktasın diyeceğim, şokta bir insan içinde fazla serinsin.
Beni okumayı bırak da sabah kalktığında konuşacak değil mi?
Bak ben elimden geleni yaptım, tamam mı? Kan bankasından kan gelsin, ayarlayalım, sonrası sizde. Tamam.
Tamam.
Doktor hanım. Ya bunca saat zahmet verdik. Buyurun bir yemeğimizi yiyin. Yani yiyin. Yesin değil mi abi?
Acılı soğanlı bizim zerzevatsız doktor hanımın.
İşte bunlar hep ön yargıdan. Ben hem acılı hem soğanlı yiyebiliyorum. Şalgam var mı ayran yerine de? Tam başı ayran.
Nerelisin sen?
Adın ne senin? Ne yapıyorsun ya?
Bırak. Dürümü mundar ettin. Biber.
Az az, biber az olsun.
Doktor hanım. Biz Boluluyuz. Abim bir mangal yapar. Vallahi parmaklarınızı yersiniz. O derece yani. <laughs> Değil mi Ferhat abi?
Adın Ferhat mı?
Aa, olaya bak. Doktor hanımın adı Aslı. <laughs> Olaya bak ya.
Zevzeklik etmeyeceksin değil mi Abidin?
Ay ya teyzemin oğlu komik değil mi ya? Bak doktor hanımın adı Aslı, seninki Ferhat. Hani Aslı ile Kerem, Ferhat'la Şirin gibi. Ya şu iki yakası bir araya gelmeyen aşk var yani. Ya destan diyorum, destan. Büyük aşk hani ondan bahsediyorum ya. Abi ben şu dilsize bir bakıp geleyim. İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sen de doktorsun Sinan. Amma trip attın yani. Aslı gelebilecek olsa gelirdi.
Ben Aslı ile birlikte olmak için neleri göze alıyorum biliyor musun? O yüzden neye trip atıp atmayacağıma ben karar veririm.
Deniz?
Cem, hoş geldin.
Hayırdır? Erken mi bitti parti?
Hiç olmadı ki. Aslı'nın ameliyatı çıkmış, hastanede sabahlayacakmış.
Yapma ya. Ben de en azından sonuna yetişirim diye emniyetten koştura koştura çıktım, iyi mi?
Vallahi görüyorsun ki mağduruz yani. Hep senin bu kardeşinin iş aşkı yüzünden böyle oluyor. Bak Sinan da burada. Adam saatlerdir bu gerçekle mücadelede. Tanıştırayım mı seni?
Hı? Yok yok, öyle modern ayaklarına falan girmeyelim hiç. Benim bacımın gözüne gözü değen adamı ben anca yumruklamak isterim. Mecbur kalmadıkça benden uzak olsun.
Uf Cem yani. Sanki Aslı 18'lik.
Abi değilsin, anlamazsın Deniz, tamam mı? O yüzden zorlama. Hadi ben kaçtım.